Haber programlarıyla, açık oturumlarıyla, ekonomi programlarıyla, yorum programlarıyla Haber kırk sekiz T V yakında yayın hayatına başlıyor. Tüm yayınlarımızda bölgemizin kalkınmasına, yarınlarımızın aydınlığına, birlik, beraberlik ülküsüne gönül vermiş herkesle, her kesimle bu ekranlarda bir arada olacağız. Kimseyi, hiçbir kesimi ötelemeden, menfaat peşinde iz sürmeden, hürriyet meşalemizi söndürmeden, tabiiyet fikrine zafiyet göstermeden, çok sesli yayıncılık anlayışımızla yakında bu ekranlarda hep birlikte olacağız.